Kalça kaslarınızı çalıştırmadan önce bu videoyu mutlaka izlemeniz gerekir. Doğru bir şekilde nasıl squat yapmalıyız ve squat yaparken kalçalarımızı nasıl hissetmeliyiz? Şimdi bununla ilgili konuşacağız. Bu aslında çok basit bir kural. Squat yaparken ayaklarımızı aktifleştirerek squat yaptığımızda kalça kaslarımızı çok daha aktif bir şekilde hissedebiliriz. Peki ayaklarımızı aktifleştirdiğimizi nasıl anlayabiliriz? Şimdi gelin bunu küçük bir yöntemle öğrenelim. Ayağınızın altına herhangi bir kağıt veya gazete alabilirsiniz. Ayaklarınızla kağıda bastırın. Burada ayağınızın baş parmağını, serçe parmağını ve topuğunu kağıda iyice bastırın. Burada ayaklarınızı aktifleştirin. Hissedin burada. Belki ayağınızın altındaki kağıt veya gazete yırtılacaktır. Önemli değil. Şimdi burada bunu yerleştirdik. Bu pozisyonu her zaman koruyarak squat'ımızı yapacağız. Burada aldıktan sonra kağıdı ayaklarımızı aktifleştiriyoruz. Ayaklarımızı aktifleştirerek burada kalçalarımızı ve bacağımızın arkasındaki kasları hissederek hafifçe oturuyoruz arkaya doğru. Burada kalça kaslarımız sanki yukarıya doğru toparlanıyormuş ve çekiliyormuş gibi hissediyorum. Bu şekilde yaptığımızda kalça kaslarımızı kesinlikle hissedeceğiz. Bunu ayakların kalça genişliğinde açıkken veya biraz daha açıkken gerçekleştirebiliriz. Her zaman hissediyorsun baş parmağını, serçe parmağını ve topuğunu. Şimdi hazırsan gel birlikte deneyelim. Burada geriye doğru hafifçe kalçayı ve bacağın arkasındaki kasları çıkarıyoruz. Dizlerimiz karşıya doğru. Belimizin eğimini koruyarak, fizyolojik eğimini koruyarak arkaya doğru oturuyoruz. Kollarımızı ileri doğru alıyoruz. Bu şekilde ayağınla bastırıyorsun. Maksimum noktaya geldiğinde eğimlerini koruyarak kalçanı sağa sola doğru sallamana rağmen burada aktifleştirerek ayaklarını yukarıya doğru kaldırıyorsun. Her zaman bunu hisset. Topuğun, baş parmağın ve serçe parmağın kağıdı iyice kavruyor ve iniyorsun. Vücudunun fizyolojik eğimlerini koruyarak tekrar kalkıyorsun. Bununla birlikte bunu yaparken her zaman kısa ayak tabanını da aktifleştirmen gerekiyor. Kısa ayak tabanı nedir? Şimdi gel yakından bunu inceleyelim. Kısa ayak tabanı demek burada ayağımızın kavisli kısmını aktifleştirmek demek. Bunu yaptığından emin olmak için her zamanki gibi baş parmağını, diğer tüm parmaklarının köklerini ve serçe parmağın topuğunu yere iyice bastırıyorsun ve burada bunu yaparken sanki bu kafesi burada yukarıya doğru çekmek istiyormuşsun gibi getiriyorsun. Parmakların hiçbir zaman yerden kalkmıyor.
Eğilirken burada çekiyorsun hafifçe. Ayak kavisin aktif ve rahatlıyorsun. Bunu her zaman yaptığında ayakların karşıya doğru, ayak parmaklarımız aktif, sağa sola doğru dönmüyor. İndiğimizde bu şekilde çekiyoruz, ayak kavisini aktifleştiriyoruz. Bu şekilde iniyoruz ve tekrar kalkıyoruz. Her zaman parmaklarımız ve topuklarımız yerde. Squatlarını bu şekilde yaptığında farkı sen de hissedeceksin.